Ya sonunda geliyor ara tatil. Okullarda bitiyor çok şükür. Ama tek bir sorun var, takdir mi? Alacağız yoksa teşekkür mü? Aa, anne takdir bir puanla kaçırmışım. Çok özür dilerim, bu dönem ders çalışmadım. Biliyorum çalışmam gerekirdi ama çok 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 üşendim. Hmm, olamaz takdir alacaktık hani ya. Ah, olamaz hani ders çalışacaktık da tüm hayaller şimdi çöpte. Ya ya takdir de şimdi çöpte. Neyse ikinci dönem düzeltiriz artık ya. Hmm, ne yapacağız, ne yapacağız? Annem geliyor elinde terlikler. Ama of, ne yapacağız, ne yapacağız? Ne yapacağız? Tabii ki ders çalışacağız. Bebeğim bizden galiba bir kaşar olmaz. Evet öyle, biz tembel miyiz neyiz anlamadım. Bebeğim çalış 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 çalış. Bebeğim çalış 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 çalış.